Roma'nın yıldızı Fenerbahçe'ye. A planı Sörloth, B planı Lukaku. Fenerbahçe'de Duran'a uyarı. Ara transfer döneminde kadrosunu güçlendirmek için çalışmalara başlayan Fenerbahçe, İtalyan basınının iddialarına göre Roma'nın golcü ismiyle ilgileniyor. Son haftalarda çıkışa geçen ve önce UEFA Avrupa Ligi'nde Brann'ı, Süper Lig'de ise Konyaspor'u farklı sonuçlarla mağlup eden Fenerbahçe, ara transfer dönemi için çalışmalara başladı. Pek çok oyuncuyla ismi anılan Fenerbahçe'nin anlaşabileceği isimlerle ilgili olarak son olarak İtalyan basınında sürpriz bir iddia yer aldı. Roma'nın yollarını ayırmak istediği Artem Dovbyk'e Fenerbahçe talip oldu. Haberde Premier Lig ekiplerinden Everton'un da Ukraynalı golcünün peşinde olduğu ve Bebe ile takas yoluyla bir anlaşma yapılabileceği belirtildi. Bu sezon Roma formasıyla 14 resmi maça çıkan Artem Dovbyk bu karşılaşmalarda 2 gol ve 2 asistlik skor katkısı sağladı. A planı Sörloth, B planı Lukaku. Fenerbahçe, ara transfer döneminde kadrosuna bir santrafor takviyesi yapmak için çalışmalarını sürdürüyor. Sarı lacivertliler Alexander Sörloth ismi için çaba gösterirken alternatifini ise belirledi. Fenerbahçe bir golcü alacak ancak isim konusunda netlik yok. Başkan Saadettin Saran'ın hayal transferi olarak görülen Alexander Sörloth'a güveni tam. Norveçli oyuncunun hem gol hem de asist katkısı ile takıma büyük katkı vereceğine inanılıyor. Ayrıca 30 yaşındaki ismin alınması halinde gelecek 3-4 yılın güvence altında olacağı düşünülüyor. Atletico Madrid'in 35 milyon euro bonservis talep ettiği Sörloth için Fenerbahçe cephesi bu rakamı yüksek bulsa da pazarlıklarla 30 milyon euro seviyesinde anlaşma sağlanabileceği ifade ediliyor. Tecrübeli golcünün yıllık 10 milyon euro maaşa sıcak baktığı öğrenildi. 30 yaşında, 1.95 boyundaki Sörloth, 2020-2021 sezonunda Trabzonspor ile Süper Lig'de 24 golle, Türkiye Kupası'nda da 7 golle kral oldu. Fenerbahçe'nin B planı ise teknik direktör Domenico Tedesco'nun eski öğrencisi Romelu Lukaku. Belçika milli takımından tanışıklığı bulunan Tedesco'nun, sırtı dönük oynayabilen, güçlü ve fiziksel bir forvet istemesi Lukaku'yu ön plana çıkarıyor. 32 yaşındaki yıldızın transferinin, Sörloth'a kıyasla daha kolay olduğu belirtilirken Napoli'nin 10-15 milyon euro arasında bir bonservis beklentisi bulunuyor. 32 yaşında, 1.91 boyundaki Lukaku, Chelsea, Everton, Manchester United, Inter, Roma, Napoli gibi önemli takımlarda forma giydi. Fenerbahçe'de Duran'a uyarı. Fenerbahçe'de sinirli tavırlarıyla dikkatleri çeken ve son olarak Konyaspor mücadelesinde oyundan çıkarken Tedesco'nun uzattığı eli iten Duran için yönetim ve teknik ekip harekete geçti.
Duran, Beşiktaş ve Galatasaray derbilerinde kritik gollere imza attı. Kolombiyalı Yıldız, ligde diğer maçları ve Avrupa Ligi'ndeki karşılaşmaları ise boş geçti. 22 yaşındaki oyuncu henüz kendisinden beklenen golcülüğü sahaya yansıtamadı. Öte yandan son haftalarda sinirli tavırlarıyla dikkat çekti. Duran, Ferencvaros maçının son anlarında gerginlik yaşadığı rakibine kafayla yaptığı müdahale nedeniyle kırmızı kart görmüştü. Genç Yıldız, Konya maçında ise oyundan çıkarılmasına kızdı, Tedesco'nun kendisine uzattığı eli itti. Golcü oyuncunun bu tavırları, yönetimi ve teknik ekibi harekete geçirdi. Duran'la bu konuda özel bir görüşme yapılarak, sahadaki hırsın ve mücadelen bizi mutlu ediyor. Oynamak istemen de son derece doğal. Ancak sinirlerine hakim olman gerek. Aksi takdirde takıma zarar verirsin. Daha sakin kalmak zorundasın şeklinde uyarıldığı öğrenildi.